Herkese merhaba Turkey Gaming.com takipçi, ben Mert ve bugün AA oynuyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Birinci seviyeden yeniden başlıyorum. Oo. Bir kolay. 5'e 6'ya kadar yapalım arkadaşlar. Pardon. Oo. Evet. Aa, bir de kaldık. Vallahi kötü. Arkadaşlar isterseniz bu bölümü de 10'a kadar uzatalım yani. Evet. Aa, çok erken bastım. Ya bu sayılmaz arkadaşlar, bu sayılmaz. Evet. Oo, zormuş. Kaç tane var ki? Oh, pardon arkadaşlar. Kaç top var? 12. Evet arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar ben bu oyunun çok hayran değilim. O yüzden şu an durmak istiyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, özellikle yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.